Şövalyeyi iskelet ordusuyla savunabilirim. Evet, şimdi kesin. Hemen bir domuz binicisi. Olmazsa sarmaşık. Barbarlığı yapmak için bir bekleyeceğim mini Pekka'yı. Hemen attım. Buradan da bir prens için bir iskelet ordusu. Hemen bir de barbar böyle. Barbarlığı tamamladık. Barbarlar aldı şövalyemizi. Tamam, aldık orayı. Hemen bir domuz binicisi. Savunması da bekleteceğim şöyle. Bir yapacağım için mini Pekka atabilir. Atmadı. Şimdi atabilirim mini Pekka'yı.